Koronavirüsle ilgili 3 şiirim var. Sizinle paylaşmak istiyorum. Ne diyeyim, ne diyeyim? Bir sözüm var söyleyeyim. Herkes bir gün ölür ama bu ölüm bir başka ölüm. Herkes herkesten kaçıyor. Korona ölüm saçıyor. En çok yaşlıyı seçiyor. Herkes bir gün ölür ama bu ölüm bir başka ölüm. Der Hüseyin huzur bitti. 10 bin, 10 bin insan gitti. Koronayı Çin mi sattı? Herkes bir gün ölür ama bu ölüm bir başka ölüm. Herkes bir gün ölür ama bu ölüm bir başka ölüm. Uyarıyorum sizi. Korona sardı bizi. Hiç kesmedi şu hızı. Korona sardı bizi. Çin'den yayıldı geldi. Çokça canları aldı. Bu hastalık ün saldı. Korona sardı bizi. Çaresine söyleyin. Yok çaresi neyleyim? Bundan sonra köydeyim. Korona sardı bizi. El sıkma öpüşmeyin. Virüsle kapışmayın. Öldürüyor şaşmayın. Korona sardı bizi. Elleri sık yıkayın. Dışarıya çıkmayın. Bu da geçer bakmayın. Korona sardı bizi. Der Hüseyin kaygı çok. Yaşlılara yaptı şok. Bir iğnesi bile yok. Korona sardı bizi. Bizi tutsak etti virüs alçağı. Çin'den geldi ey can bunun uçağı.
Bir kuş konmuş da ziyaretin başına, dilo dilo olacak.
Sevmiyormuş bu korona sıcağı. Bizi tutsak etti virüs alçağı.
Döner döner deli diyor eşine, söyle.
Dünya bundan inim inim inliyor. Herkes merak edip bilim dinliyor. Hastaneler bu virüsü önlüyor.
Ayrılık neydi hiç bilmez idim, dilo dilo olacak.
Bizi tutsak etti virüs alçağı. Özgürlüğü tutsak etti bu cani.
Onu da getirdim benim başıma, kız bu halım
Her an bulaşması ani mi ani. Sinsi sinsi gelir bilirim seni.
Onu da getirdim benim başıma, söyle hanım
Bizi tutsak etti virüs alçağı.
Der Hüseyin mücadele edelim. Bu virüsü yeryüzünde silelim. Birlik olup neşe ile gülelim. Bizi tutsak etti virüs alçağı. Birlik olup neşe ile gülelim. Bizi tutsak etti virüs alçağı.
Kapısının önünde besli üzümü, dilo dilo olacak. Ne zaman gördüm hayırsız senin yüzünü, söyle hanım olacak.
Bu ölüm başka ölüm. Ne diyeyim, ne diyeyim.
Kısmet olur yine sizin köye gelirsem, dilo dilo olacak.
Bir sözüm var söyleyeyim. Herkes bir gün ölür ama bu ölüm bir başka ölüm.
Bilirim sana söyleyecek sözümü, söyle hanım olacak.
Herkes herkesten kaçıyor. Korona ölüm saçıyor.
Kısmet olur sizin köye gelirsem, dilo dilo olacak.
En çok yaşlıyı seçiyor. Herkes bir gün ölür ama bu ölüm bir başka ölüm.
Bilirim sana söyleyecek sözümü, söyle hanım olacak.
Der Hüseyin, huzur bitti. 10 bin, 10 bin insan gitti. Koronayı Çinler sattı. Herkes bir gün ölür ama bu ölüm bir başka ölüm. Herkes bir gün ölür ama bu ölüm bir başka ölüm.
Abdullah der yakma zalım uy beni, dilo dilo olacak. Ölene unutmam ki ben seni, söyle hanım olacak. Madem unutmazsan kurban gel beni, dilo dilo olacak.
Der Hüseyin, kaygı çok. Yaşlılara yaptı şok. Bir iğnesi bile yok.
Ellerin diline de düşürme beni, dilo dilo olacak.
Korona sardı bizi.
Madem sevmiyorsan unut gel beni, dilo dilo olacak. Ellerin diline de düşürme beni, dilo dilo olacak.
Bugün 30 Mart 2020 yılı.